Rüyada hakem görmek neye işarettir? Hakem diyor bazıları, yanlış telaffuzdur. Hakem değildir, hakemdir kardeşler. Hakem görmek e, akıllı, böyle vicdan sahibi, adaletli bir kimseye yorumlanmaktadır. Rüyada hakem görmek. Hakem değil. <laughs> Evet, eskiden hakem derdim ben de, birisi düzeltti beni. Hakem değil, hakem dedi. Hakikaten araştırdım, böyleymiş yani. Rüya sahibinin ilim ve irfan sahibi bir kişi olacağı anlamını çağrıştırmaktadır bu. Ee, iş hayatında daima başarılı ve takdir edilen bir kişi olacağına delalet etmektedir. Rüyada hakem görmek kardeşler, vicdan ve karar sahibi bir kimseye delalet eder. Rüyada görülen böyle ağırbaşlı hakem, adaletin tecelli etmesi anlamına gelmektedir. Rüyada hakem görmek kardeşler, böyle kapalı kapılar ardında karar alıp bunu alenen açıklayan insanlara işarettir. Kardeşler, hakem görmek hırsı, azmi, bazı kaynaklarda da başarıyı tanımlamaktadır. Rüyada hakem olduğunu görmek bir ekip çalışmasının içinde görev almak şeklinde yorumlanmaktadır. Rüyasında hakem olduğunu gören özgüvenli bir kimse olduğunu kardeşlerim sembolize eder. Cesur ve isabetli kararlar alır şeklinde yorumlanmaktadır. Temiz yüzlü ve hakemlerin kıyafetiyle futbol hakemi görülmesi beklentilerin gerçekleşeceği anlamına gelir kardeşler. Rüyada hakem düdüğü görmek veya hakem düdüğünün sesini duymak beklenmedik bir haber alacağınız anlamına gelmektedir. Rüyada kardeşlerim hakem düdüğü duymak yine iyiliği de işaret etmekte. Aklınızda böyle karar vereceğiniz bir seçim olduğunu göstermekte. Fakat vereceğiniz karar sizin açınızdan isabetli olacağı anlamına gelmektedir. Hocam diyor, ben bir müsabakada yan hakem olduğumu görüyorum. Şimdi hakemin de çeşitleri var değil mi? Dördüncü hakem, efendim orta hakem, köşe kornerlerinde falan hakem oluyor. Ne bileyim yanda hakem oluyor. Var odası işte falan, öyle kurallar çıktı biliyorsun. <laughs> Ya yan hakem, yani yardımcı hakem olduğunu görmek Düzenli bir hayat sürdürüldüğüne, belli bir program dahilinde hareket edilerek her türlü riski en aza indirmeye çalışıldığına işaret eder. Sevgili kardeşlerim, yan hakem olduğunu gören kimselerin kazançları da bereketli olur derler. O şekilde kaynaklarda ifade ediliyor, biliyor musun? Keyifli geçen bir hayatın ya da keyifli geçecek bir hayatın kardeşlerim işaretidir diye de kaynaklarda izah edilir. Rüyada hakem olduğunu görmek insanlar arasında yönetici konumunda olmaya, küskün kişileri barıştırmaya, kırgınlıkları bitirmeye, adaleti sağlamaya işaret eder. Rüya sahibinin sorunları iyi bir şekilde çözdüğüne, olaylara tarafsız bir şekilde bakmaya çalışarak çözüldüğüne işaret etmektedir. Rüyada futbol hakemi görmek, halkın ilgisini çekecek bir başarı elde etmek anlamına gelir kardeşler. Hocam diyor, ben rüyamda hakemlik yaptığımı görüyorum. Bu rüya sahibinin duyguları yüzünden yanılabileceğine, hissi hareket etmek var ya, şimdi bir insan bir mantığıyla kardeşlerim hareket eder, bir de hisleriyle hareket eder. Yani bazen duyguları öne geçer, duygusal karar verir. İşte bu rüya sahibi duyguları yüzünden verdiği bir takım kararlarda yanlış yapabilir, hata yapabilir, yanılabilir diye kardeşlerim ifade edilmektedir. Rüyada hakemlik yapmak kişinin yaşamındaki mücadeleye ışık tutar. Böyle çok dikkatli olmalı ve hareketlerine dikkat etmelidir diye kaynaklarda yorumlar mevcuttur hocam. Eski bir hakem görmek, eski hakem hak ve sevaba işaret eder, ilim ve eğitime işaret eder, anne babaya, ustaya, hüküm sahibi olmaya işaret eder. Eski hakem derken yani tanınmış bir adam, eskiden hakem olduğunu bildiğim bir adam, emekli olmuş, bırakmış falan. İşte bunu görmek anne baba olmaya, ustaya, böyle hüküm sahibi, karar verme mercii olmaya kardeşlerim işaret eder. Ee, rüyada hakem görmek rüya sahibinin böyle dokunulmazlığına yorumlanır. Yani ona zarar veremez kimse.
Bir şekilde korunur anlamında. Böyle hani bazı adamlar vardır ya onlarda son anda böyle yırtar biliyor musun? <laughs> Ya hakikaten kedi gibi devamlı dört ayağının üstüne düşer biliyorsun. Kazaları falan böyle son anda önler yani. Bu şekilde bir insana işte. Bu o, anladın mı? <laughs> Ya ona işaret eder kardeşlerim. İş hayatında saygınlık ve itibar alacağına yorumlanır. Yöneticilik, böyle müdürlük makamında sözü dinlenen, saygı ve hürmet gören, çevresinden takdir edilen kimselere işaret etmektedir. Hayatınızda eğer bu makama gelebilmek için büyük mücadele verdiyseniz kardeşler, emeğinizin karşılığında alacağınız anlamına gelir. Kendi yaptığınız çalışmalar, hayır işleri ve projeler sayesinde çevrenizdeki insanların takdirini toplayacaksınız anlamına gelir. İş hayatınızda mücadele verirken sinirli ve kötü olaylar yaşayacağınız ve bu olaylar karşısında hırçınlaşacağınız anlamına gelmektedir sevgili kardeşlerim. Rüyada hakem görmek e, sosyal çevrenizde arkadaşlarınız tarafından el üstünde tutulan, sevilen bir kişi olacağınızı da ifade etmektedir. Hocam ben diyor rüyamda bir basketbol maçında hakemlik yaptığımı görüyorum. Basketbol maçında hakemlik yapmak rüya sahibinin işinde başarı yakalayacağına, eğer böyle başarısız bir kişi ise bundan bir kısa sürede kurtulup iş ve eğitim hayatında kendisine hayır getirecek kapıların açılacağına işaret etmektedir sevgili kardeşlerim. Futbol hakemliği yaptığını görmek rızık anlamında, kazanç anlamında tabir edilmektedir sevgili kardeşlerim. Bir milli takımın müsabakasında milli takım hakemi olduğunu görmek, kardeşler ömrünün kalan kısmında böyle sağlık sorunu ile karşılaşmadan yaşayacağına, sağlık ve sıhhate işarettir. Ama yani sağlık ve sıhhat anlamında çok iyi olarak tabir edilmekte. Anladın mı? Yani hani hastane yüzü görmez filan gibi tabir edilmekte. Allah mübarek etsin kardeşlerim. Güzel bir rüya. Allah'ım hayırlara çıkarsın inşallah. Sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız videomuzun yorum kısmına yazın. O tabirleri de sizlerle paylaşalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Can kardeşlerim.